Aydın'da hizmet veren Özel Afacan Mucitler Gündüz Bakım Evi, üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla farkındalık yaratmak için "Biz de Varız" sloganıyla video hazırladı. Öğrencilerinde engelli bireylerle ilgili farkındalık oluşturmak için çalışma yaptıklarını belirten Özel Afacan Mucitler Gündüz Bakım Evi Müdürü Emel Aslan, "Yaptığımız etkinliklerle amacımız öğrencilerimize de engellilerle ilgili farkındalık oluşturmaktır. Onlara engel değil destek olalım. Hayatlarına bir ışık da biz yakalım" dedi. Engelli bireylerin sevgi ve anlayışa ihtiyacı olduğunu dile getiren Aslan, "İnsanlar birbirlerinden farklı olabilir fakat eşit haklara sahiptir. Engelli bireyleri yapamadıklarıyla değil, yapabildikleriyle bizlere benzeyen yanlarıyla görmek gerekir. Onların acıma duygusuna değil, sevgi ve anlayışa ihtiyaçları vardır" ifadelerini kullandı. Sosyal medyada paylaşılan ve büyük beğeni toplayan videoda empati yoluyla öğrencilere bugünün önemi hissettirilmeye çalışılırken herkesin engelli adayı olduğunu unutmamamız gerektiği vurgulandı.